Yavuz Hocam merhabalar.
Merhaba.
Yavuz Hocam, rahim alınmasının cinsel hayata etkileri nelerdir?
Efendim, İskandinav ülkelerinde %80 oranında kadın doğumcular ve kadınlar rahimlerini aldırtmazlar. Kutsal kasedir, hayatın başlangıcıdır. Amerika'da bile artık bu 60'lara vardı. Ülkemizde de çok. Kesinlikle rahimler günümüzün modern çağında alınmaması gerekir. Nokta. Şimdi
Peki hangi durumlarda mecburi alınıyor, hangi durumlarda gereksiz yere alınıyor?
özellikle HPV'ye bağlı eğer rahim ağzı gelişmesi ihtimali varsa bunların zaman içerisinde simir ve HPV tayini ile anlaşıldığında o zaman rahimin kollum dediğimiz rahim ağzı ile beraber çıkarılması gerekir. Onun dışında ne zaman alınır? Pek çok rahim sarkıklarında maalesef rahim alınmaktadır. Asla alınmasına gerek yoktur. Bu dediğim test yapıldıktan sonra herhangi bir rahim ağzı kanseri şüphesi yoksa benim dünya literatürüne soktuğum tamamen karın zarı dışında yaptığım Türk yöntemini Total Utilization of Retroperitoneal Colpopexy dediğimiz yöntemle bütün bu sarkıklarda rahimi almadan mesane çöküklüğünde tek bir kesiyle düzelttiğim bir yöntemimiz var bizim. Onunla yine bu rahim alınması gereken durumda bile almaya gerek yoktur. Bu rahimi yukarıya biz tutturup fikse edip ömür boyu garanti olarak tedavi edebilmektedir. Eğer bu doğumda, vajende de, kadınlık organında da bir hasar meydana gelmişse genişleme olması aynı anda orada da kozmetik ve estetik ve fonksiyonel bir şeyle daraltma yapabilmekteyiz.
Hocam hangi durumlarda gereksiz yere rahim alınması çok fazla oluyor?
Çünkü hem Ankara'dan Sezai Tarık Burak Hastanesi'nden hem de İtalya'dan 10 binleri aşan rahimlerin alınmasında bunların %80'inin masum olduğu, hiç ameliyat gerektirmediği gösterilmiş. O kadar önemli bir şey ki, özellikle günümüzdeki bir takım Rahim alınması gereken yöntemlerde de artık endoskopik olarak bir takım miyomlar çıkarılabildiği ve tedavi edilebildiği için bize patolojik değerlendirmede kanser nedeniyle ya da başka nedenlerle rahimin alınmaması gerektiğini göstermiştir. Ayrıca efendim 45 yaşın üstünde çok gerekli olarak rahim alınıyorsa bunlarda yumurtalıkların da alınmaması gerektiği gösterilmiş. Çünkü menopoz döneminde bile yumurtalıklar işlevine devam edebilmektedir. Dolayısıyla bu benim gibi kadın ürolojiyle uğraşan ve aynı zamanda çok değerli kadın uzmanlarla da konsülte edilerek işbirliği halinde yapılmasında olabilir.
Yani hocam benim anladığım kadarıyla sadece %20'si rahimde gerçekten kanser var. Diğer kanser olsa bile
Kanser veya kanser ve diğer hastalıklar diyelim.